Hayat çok kısa. Tam arı sütlerinden de faydalanıyorum ayrıyeten. Şöyle içindeki kurtçuğunu aldıktan sonra şu şekilde bir odun parçası aparatıyla
Bir dakika abi.
şu şekilde yüksüklerde ana gözlerinde şu şekil alıyoruz. Şu şekilde. Yoğurt kıvamında ekşimsi bir tadı olan ama muazzam içinde yiyecekler barındıran, vücuda birçok protein, mineral açısından zengin olan bir yiyecek. Arı sütünü tam bu mevsimde işte üretimini yapıyoruz. Amatörce olsa da yılda işte bir yarım kilo kadar ben kendim arı sütünü üretiyorum. Ve fiyatı da dünyanın belki de en pahalı yiyeceklerinden birisidir. Vücuda çok sağlık yönünden faydası olan, işte kanser hastalarının falan kullandığı muazzam bir yiyecektir. Ama yaklaşık işte 40-45 milyar civarında piyasada ithal bulunuyor maalesef. Ülkemizde de çok şükür birkaç yıldır işte perga arı ekmeği olsun, arı sütü olsun, polen olsun üretimi bayağı bir yaygınlaştı. Ama bir 5-10 yıl öncesine gidersek tamamıyla bunlar söylediğim ürünler Komplesi yurt dışından ithal olarak geliyordu. Ama çok şükür yerli üretimde işte arıcıların sayesinde üretilmektedir. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar, bilemedin işte iki çay kaşığı kadar bir kovandan arı sütü alıyorum ben. Birçok vitamin ve mineral bakımından o kadar zengin ki samimiyetimle diyorum, anlatmakla yetmez, şöyle anlatmakla yetmez. Mesela bir arının ömrü 40 günken kraliçe arı 3-4 yıl yaşayabiliyor. Sadece arı sütüyle besleniyor. Ama aynı cinsten olan bir işçi arı 40 gün yaşıyor. Yani bunun tek yediği şey arı sütü. Yani o kadar bir muazzam bir yiyecek ki bunu gerçekten anlatmakla yetmez ve iyice de bir araştırılmasını isterim ben bunu. Arı sütü, kraliçe arı normalde 3-4 yıl yaşayabiliyorsa tek arı sütüyle besleniyor. Yani kraliçe arının tek yediği yiyecek arı sütü ve insan da bunu düşün yerse ne çok faydalı olur, onu anlatmakla bitmez diye düşünüyorum. Keza şöyle işte birçok kanser hastası olsun, onlar da bu arı sütünü kullanıp faydalanıyorlar.